Evet Can, bu soru çok sevilen bir soru. Sektörde karşılaştığın sıkıntılar oldu mu? Yani güllük gülistanlık mı geçti bu 5 sene?
Yok. Acılarla dolu geçti.
Acılarla dolu geçti.
Acılarla dolu geçti. İlk başta da bahsettik. Hani 2-3 ay maaşımı alamadığım dönem oldu. İşte atıyorum hafta sonları zorla çalıştırmak isteyen insanlar oldu. Yani bunun mesela itirazını işte yapabiliyor olmak lazım. Bu zorluklarla nasıl başa çıktığın da önemli.
Hı hı.
Mesela örnek vereceğim. İsim vermiyoruz. Bir tane şirket dedi ki işte tam böyle cuma günü işten çıkıyorum. Hani servise binmişim, eve döneceğim. Hop dedi ki cumartesi günü şey almamız lazım. Bunu canlıya çıkmamız lazım. İşte şöyle olması. Mesajlaşıyor yani, mesaj atıyorlar bana. Ya dedim benim cuma günü çıkacağım ben. Cumartesi planım var, pazar planım var. Yani memlekete gidebilirim, oraya gidebilirim, buraya gidebilirim. Şimdi ben bütün planlarımı kesip senin için ya benim için mesela 5 dakikalık bir muhabbet aslında bu. Benim için işte sıkıntı değil.
Hı hı.
Ama bu 5 dakikalık muhabbeti ya işte yapabilirsek sevinirim. Hani sana da zahmet olmazsadan ziyade hani kendi o ağırlığını koyman lazım ki hayır kardeşim yapamam. Planlarım var. Bilgisayarım yanımda olmayacak. O yüzden elimden gelen bir imkan yok. Öyle böyle diye diye şey yaptık. Yani burada mesela şirketin de bir günahı yok. Orada planlamaya dair o adamın aslında sıkıntısı. E şimdi bu planlama da düzgün yapılmazsa zorluklarla karşılaşıyorsun.
Evet.
Hele ki işte o backendçiler için türlü türlü zorluk işte. Gecenin birinde, ikisinde aranan insanlar biliyorum ben yani.
Evet.
Adam çalışmak zorunda. Diyor ki işte hemen müdahale edelim. Server patladı, şu patladı, bu patladı. Hemen müdahale edelim. E şimdi bunlarla uğraşmak gerçekten zor. Yani sektör zorlu bir sektör. O yüzden seçtiğiniz alanın önemli olması lazım. Yani bu konuları sizi çok fazla dikte etmeyecek bir alan olması lazım.
Ve yani ben de mesela çok fazla mesai yaptım arkadaşlar. Fazla mesai ücreti hiç almadım.
Hiç. Zaten beyaz yakaya yok galiba.
Yani normalde olması gereken işte normal çalışma saatini açtığımız zaman çarpı 2 olarak saat ücretini almamız lazım.
Biz de beyaz yaka olarak geçtiğimiz için. Tabii. Aynen.
Bir de bana göre işte Türkiye'deki en büyük sorun. Yine isim vermeyelim. Şimdi davaya falan yemeyelim arkadaşlar.
Aynen.
Yani davayla falan hiç uğraşmak istemiyoruz yani. <laughs> Mesela adam pazar günü 11'de işte kardeş ne yapıyorsun? Kardeş işin var mı? Gibi mesaj atıp rahatsız edebiliyor. Bir de yani öyle bir şey ki bu hakkı kendisine görebiliyor.
Evet.
Hani en şey noktası o. Yani karın mısın? Ondan sonra çocuğun musun? Sen beni pazar günü 11'de arıyorsun yani.
Yani kültür yok bizde. Ya çalışma kültürü denilen bir şey yok.
Yani işte bu yurt dışına giden mesela geçen artı 90'da şey çıktı.
Aha,
Bir belgesel çekmiş mesela. Yurt dışına giden arkadaşlar da aynı şeyden müzdarip. Yani işte Almanya'da diyor adam saat 5'ten sonra telefonun çalmıyor diyor.
evet. Aramıyor. Kimse aramıyor yani sorma.
Yani öyle bir hak yok yani. Bu parayla falan bir ilgili bir şey değil.
Değil. Yani bir bildiğin taciz gibi görülüyor yani.
Evet.
E bir de mobbing kısmı da var. Hem bunu yapa yapa mobbing yapıyor yani senin.
Ya mobbing. Şimdi ben mesela şimdi Udemy eğitimlerim vesaire falan olduğu için arkadaşlar biraz daha rahattım şey olarak. Yani mobbingi %5 falan yedim yani. %95 ters tepti hep şimdiye kadar.
Aynen.
Ama mesela işte maalesef gördüğüm mesela çocuğu olan yazılımcı arkadaşlar falan vardı. Ondan sonra işte backend'de falan. İşte akşam ne yapıyorsun dediklerinde mecburen ondan sonra sabah 9'da başlamış adam akşam 9'da tekrar 11-12'ye kadar çalışmaya devam ediyor. <clears throat> Yani bu neden?
Çok tatsız.
İşte bakmak zorunda olduğu işte insanlar var.
Tabii.
Ondan sonra işte başka bir yerden geliri yok. İşte paraya ihtiyacı var vesaire. Şimdi özellikle çocuğunuz falan varsa bu biliniyorsa daha da sıkıntı olabilir yani.
Evet. E şimdi ben işten ayrılsam çocuğuma bebek bezi alamayacağım diyor adam. Bu işten yani bu işten benim kovulmamam lazım gibi.
Aynen öyle.
Benim de mesela sen mesela işte dedin Udemy'den kurslar vesaire buradan gelirlerim var. O yüzden bana yapamıyorlar diye. Aynı şeyi şöyle de yapabiliyorsun işte. Hani benim mesela yok öyle bir gelirim. Ama işte sektörde yetkin bir insan olduğun zaman direkt bu kararı sen alabiliyorsun. Çünkü seninle zıtlaştığı zaman herif diyor ki ha ben başıma bela alırım. Yani bu herif biliyor. Bu herifin başka bir alternatifim yok. Yani benim mesela yetkin bir insan olarak benim alternatifim var. Ben istediğim zaman anlaşamadığımda profesyonel bir şekilde derim ki görüşürüz. Hayatta başarılar. Ben başka bir şirket bulurum. Ama o adam benim gibi bir adam bulabilir mi? Bu yüzden kendini geliştirmek önemli.
Yani işte biraz da işte o yani zaten genellikle böyle çok sert yazılımlarla çalışan insanlar yetkin oluyor.
Aynen.
Ondan sonra. Ama şimdi babasının şirketi olmadığı için oradaki yönetici de çok da umrunda olmuyor.
Evet.
Yani benim şey yaptığım, gözlemlediğim.
Doğru. Doğru.
Yani giderse gitsin işler nasıl olsa yürüyor. Yani babamın şirketi mi diyor.
Evet. Ha o da tatsız.
Yani o da tatsız. Biraz işte bu çalışma kültürünün biraz daha Türkiye'de gelişmesi lazım arkadaşlar.
Evet.
Yani bu slave mantığından acilen çıkılması lazım.
Evet. Acilen çıkılması lazım.
Veya çıkılmıyorsa da yani bizim bu iş böyleyse Bunun ücretinin ödenmesi gerekiyor.
Aynen öyle. Yani birazcık şey yani patron çocuğu şirketleri sıkıntılı bir yerler. Ama onun dışında patronla da ilgili bu arada. İyi patronlar da çıkıyor karşına. Kötü patronlar da çıkıyor karşına. Kötü patronun umurunda olmuyor.
Evet, evet,
Bana ne lan bulurum falan diyor. Sonra acı çekiyor o. Ama genellikle anlayışlı iyi insanların olduğu yerlerde çalışırsan bu da büyük bir şans bu arada.
evet,
Türkiye'de bunu bulabilmek çok zor. Böyle yerlerde çalıştığın zaman işin daha rahat oluyor. İnsanlara iki kelamını anlatabiliyorsun.
evet,
Yani bu hani her ne kadar bilgisayarla da ilgilensek de yani bizim işimiz aslında o işi yapan insanlarla birlikte bir iletişim kurmak. İletişimi kurabileceğin insanlarla birlikte çalışmak Türkiye'de maalesef çok büyük bir şans. Yani bunu bulmak çok zor yani.
evet.
O yüzden yani yapılacak bir şey yok. Böyle yerleri bulana kadar da birazcık acı çekilmesi lazım.
Yani bulduğunuz zaman da işte 3-5 fazla veriyor diye çok da yer değiştirilmesini ben önermiyorum.
Aynen.
Yani mesela ne güzel anlattım, mesela hafta sonu mesaiye kaldığımızda ondan sonra onun izin olarak kullanılıyor.
Heh, tabii. Bu çok büyük bir lüks.
İnanılmaz büyük bir risk. Yani ben hiç dediğim gibi yaşamadım böyle bir şey yani.
Aynen. Çok şımartıyor insanı. Yani şey diyor. Ya ben mesela atlayıp diyebiliyorum hani tamam hafta sonu mesai yapılacak. Belli bir miktar efor sarf ediyorsun. Sonra diyorsun ki hani hafta sonu ben memlekete giderim. 2-3 gün daha kalırım diyorsun. Ya da kafanı boşaltabiliyorsun.
Hı hı.
O önceden konuştuğumuz sendrom, burnout sendromu var ya.
Evet, evet.
Ondan ara ara sıyrılmanı sağlıyor. 4 gün boyunca tatil yapman ve hani ücretli izin, ücretsiz izine dahil olmaması demek. Oh diyorsun hani en azından işim rahat, gücüm rahat. Kendini daha huzurlu hissediyorsun yani.
Evet.
O güzel. Ama bunu bulmak zor.
Yani yazılımcıların zaten bir hobi edinmesi lazım.
Tabii. O çok önemli. Yani bir asosyal olmak da şey değil, iyi bir şey değil yani. Hani illaki ben mesela kendi adıma konuşmak gerekirse müzikle ilgileniyorum. Kendim işte müzik yapmaya çalışıyorum bilgisayar üzerinden vesaire. İşte onlar ekstra oluyor. Ya da atıyorum bir konsere gidiyorsun, bir eğlenceye gidiyorsun. Hani o kafayı boşaltmak önemli.
Evet.
Kafa dolu olduğu zaman sen iş hayatına da bunu yansıtamıyorsun. Sinirli oluyorsun.
Hı hı.
Ben bunu yapamam diyorsun. Öyle oluyor. Böyle halbuki senin o kafayı boşaltsan çok daha rahat yapabileceğin bir şeyi kendi kendine strese sokup yani depresyona kadar gidecek şeylere götürebiliyor yani.
Hı hı.
Kendine vakit ayırmak önemli. Yani bizim sektörde bunu zor ama o lüksü yakalayabilirsen ondan sonrası rahat zaten.
Yani 6'dan sonra en kötü bir yüzmeye gidin. Soğuk su iyi gelir.
Aynen.
Ondan sonra ne bileyim spor yapın.
Spor yapın.
İşte başka ne olabilir? Ben mesela işte dans aktivitelerini seviyorum.
Aynen. Çok güzel.
Onun dışında işte mesela spor olabilir dedik. Açık hava yürüyüşü olabilir.
Tabii.
Dağa çıkma, outdoor işte.
Hani entelektüel sen şeyleri falan gezebilirsin işte. Müzeleri falan gez.
Evet.
Yani yap kendini hafta sonu kendini şımartmaya yönelik hareket etmen lazım.
Şeyler çok kafayı boşaltıyor. Bir müzik grubunda çalmak. Sen zaten gitar çalıyorsun.
Aynen. Aynen. Bas gitar çalıyordum.
Bas gitar çalıyorsun.
Aynen. O güzel.
Süper. Yani iki çaldıktan sonra kod mod kalmıyordu kafada.
<laughs> Oo, aynen öyle. Çok rahatlıyorsun yani. Farklı bir dünya. Kendini sürekli farklı dünyalara atman lazım.
Hı hı.
O yüzden hani mesela IELTS bambaşka bir dünya. Tamam, bu bir efor ama ya bilgisayar mühendisliğinden farklı bir efor geçtiğin zaman yine de IELTS'te kafan şişiyor ama bilgisayar mühendisliğinde uğraşmadım diyorsun.
Evet.
Daha hevesli.
Bu arada 1,5 ay IELTS'e, zaten IELTS videolarından biliyorsunuz arkadaşlar. 1,5 ay inanılmaz çalıştım IELTS'e ve şaka gibi tatil gibi geldi bana.
<laughs> Aynen öyle.
Yani IELTS'ten 6,5 aldım. Zaten 7 C1 seviyesi. Yani 7 de alabilirdim de tam gösteremedim sınavda kendimi. Tatil gibi geldi arkadaşlar.
İnanılmaz güzel.
Yani oradan düşünün işte. Yani yazılımcı efor nasıl bir efor? Ondan sonra kodların içinde boğulmak nasıl bir şey?
Aynen.
Yani İngilizce'deki en zor sınav bile tatil gibi geliyorsa ona göre meslek seçiminizi <laughs> yapabilirsiniz yani.
<laughs> Teşvik etmek lazım sen gördün.
Evet.
<laughs> Çok iyi.
Yok, şaka yapıyorum arkadaşlar.
Güzel.
Gerçekten şaka yapıyorum. Yazılımda kahveyi döktük ya. Can.
<laughs> Sıkıntı yok, devam. Kahve çok dökülüyor bizim sektörde.
Yazılımda gelecek var. Zaten gelecek olduğu için biz bu sektördeyiz.
Aynen. Yani parası da güzel.